21 Mayıs 2020 günlerden Perşembe. 2019 sonları, 2020 başları. 21 Mayıs 2020 günlerden Perşembe. 2019 sonları, 2020 başları ay gibi kısa sürede İran, İtalya, İspanya, Fransa, Almanya, İngiltere, Türkiye, Rusya. Günlerden Perşembe. 2019 sonları, 2020 başları Çin'de koronavirüs diye bir virüs türedi. Maskesiz sokağa çıkmıyorum. Canla başla çalışan sağlık kuruluşlarına ve emniyet mensuplarına teşekkür ediyoruz. Bunu aslında bir zamanlar benim mesleğimdi. Yani böyle tamir işleri, televizyon tamir işleri. Bu da bir arıza yaptı. Böyle bir fikir aklıma geldi. İçinin malzemelerini çıkarttım kasayla. Böyle bir şey yapayım dedim. Yayın.
Bunu da Facebook'ta yayınlıyorum. Arkadaşlar da işte yorum yapıyor falan, şey yapıyor. İşte koronavirüs dolayısıyla sokağa çıkamıyoruz. Bize bir hak tanındı pazar günleri. 65 yaş üstlerine. Ben de böyle bir şey yaptım. Bahçeye çıkıyorum. Makinemi koyuyorum oraya. İşte biraz anlatıyorum şeyleri. Facebook'ta yayınlıyorum. Yani beğeni alıyor, yorum yapılıyor arkadaşlar tarafından. Vakti geçiriyorum öyle, geçiriyorum. Fransa, Almanya, İngiltere, Türkiye, Rusya, Amerika ve diğer ülkelere yayıldı. Binlerce insanın ölümlerine sebep oldu. 2020 günlerden Perşembe. 2019 sonları, 2020 başları. Şimdi koronavirüs diye bir virüs türedi. Bir İngiltere, Türkiye, Rusya, Amerika ve diğer ülkelere yayıldı. Binlerce insanın ölümlerine sebep.